29 Ağustos 2019 Perşembe sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürz ben. Bu sabah sizlerle geçtiğimiz haftalarda bir gün WhatsApp üzerinden bana gelen ''İyi ki varsın mesajı ile ilgili düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. İyi ki varsın yazılı bu paylaşımın altında da açıklaması vardı. Minnettarlığı gösteren, içi ısıtan, hayatı daha anlamlı kılan cümle. Birçoğunuz, ''İyi ki klima var, İyi ki telefonum var. İyi ki bu tatile geldik diye başlayan birçok cümleyi kullanıyorsunuz veya duyuyorsunuz. Peki kaçınız iyi ki varsın diye birine söylüyorsunuz? Aile üyelerinden birine ya da en yakın arkadaşlarınıza ya da iş arkadaşınıza, komşunuza. Sizden şimdi bir kalem alıp kağıt üzerine ilk aklınıza gelen beş kişinin isminin başına İyi ki varsın yazmanızı istesem. Size birkaç saniye vereceğim. Şimdi isimlere bakmanızı isteyeceğim. İyi ki varsın diye yazdığınız o isimlerin bundan haberi var mı? En son ne zaman annenize, babanıza, eşinize, sevgilinize, dostunuza iyi ki varsın dediniz? Ya da hiç dediniz mi? O zaman önce ben başlayayım. Kimilerinizin bildiği üzere geçtiğimiz kış aylarında yaşadığım sağlık sorunları ile yolum sesli mesajlara çıktı. Ocan sıkıcı süreç boyunca ve de hala her sabah erkenden uyanıp kayıt yapmam konusunda bana verdiğiniz motivasyon için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle